Bindik bir alamete, gidiyoz kıyamete, amanin. Yol dediğin yol gibi ulaşmalı bir yere. Biz dön baba dönelim, geliyoruz aynı yere. Bu döngü kısır döngü, başı var da sonu yok. Dönüyorum dönen yok, sonunda bir çıkış yok amanin. Bindik bir alamete, gidiyoz kıyamete. Bindik bir alamete, gidiyoz kıyamete, amanin. Yerel ve genel seçim, seçim bakalım seçim ki dön baba dönelim, aynı yere gelelim. Çete çeteye çatmış, çete çete içinde battık burun.